Evladım, videoya başladın mı? Evet dede. Ama kamera rengini koyu gösteriyor. Dur sileyim. Dede ne yapıyorsun? Dede. Ne? Oldu mu? Evet, biraz daha aydınlık oldu. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şu yandaki, dur dede göstereyim. Başlayayım mı? Evet dede. Şu arkamda, yani yanımda gördüğünüz olduğu minişleri size tanıtacağız. Dede tamam, video tanıtımı bitti. Tamam, ben gideyim. Arkadan destek uygulayalım. Evet, <laughs> dededen duyduğunuz kadarıyla kadarı doğru. Şimdi ise video tanıtımına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk olarak gerçek olmayan ve sahte minişlerle başlayalım. Dur bir dakika, kamerayı şu tarafa çevireyim. Çok boş kaldı. Koskocaman sahnede küçücük bir yer var. Neyse. Evet arkadaşlar, ilk minişimiz yüzgeç. Şöyle fokmalı miniş. Şöyle şu şekilde ıskayım. Gerçek olmadığı bayağı belli zaten. Neyse. Sıradaki minişimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz benim değil, yine kardeşimin. Bu yüzden ismini bilmiyorum, bilmiyorum ve bilmiyorum. İşte bu yüzden ay, işte bu yüzden bunun ismini bilmiyorum. Hangi miniş olduğu da belli değil. Kedi desem kedi değil, köpek desem köpek değil. Neyse, bir sonraki minişimize geçelim. Evet arkadaşlar, az önce telefon çaldı. Neyse, sıradaki minişimiz şu şekilde bir frambuazının. Evet, kokoş biraz ama kirpikleri gerçekten çok güzel duruyor. Kamera, kamera, kamera. Hı, tamam. Birazcık da olsa oldu sanırım. Evet, şimdi oldu. Evet, gözleri ve kirpikleri bayağı güzel. Kirpikleri çok uzun çünkü. Neyse, sıradaki minişimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz Pamuk şöyle. Bunu ben Pudra'nın annesi olarak kullanıyorum. Çünkü benziyorlar. Evet, ona benzeyen bir tane daha minişimiz var, Alya. Ben ise bunu Pudra'nın ablası yapıyorum. Neyse. Böylece Alya'yı da tanıtmış olduk. Neyse dur. Şöyle biraz ay, şöyle biraz döndüreyim. Tamam, oldu. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz bir kedi miniş. Evet, gözlerini boyadım. Güzel görünmesi için ama bayağı çirkin oldu. Bir de dur, şunun vücudunu değiştirdim. Çünkü buna daha çok yakıştı.
Şöyle döndüreyim. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, annem çağırdı. Neyse. Sonraki minişimiz şu şekilde. Ee, arkasına bakmayın. Düzelmiyor çünkü. Şöyle. Allah'ım yarabbim. Her seferinde videomu bir şey bölmek mi zorunda? Neyse bari açayım dursun. Evet arkadaşlar, özür dilerim. Her seferinde videomu bir bölüyor. Video bittikten sonra kim bilir neler olur. Evet arkadaşlar, ben bu hayvanı bilmiyorum ama anneme sordum. Annem biliyormuş, ismini unutmuş. Neyse, gözlerine bakar mısınız? Nasıl bakıyor? Oo. Neyse, sonraki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz şöyle bir miniş, ismini gerçekten bilmiyorum. Çünkü gerçekten kardeşimin ve frambuazınki gibi kirpikleri bayağı uzun. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz yine kardeşimin. Şu şekilde çarpık. Aa, kardeşim yıldız çizmiş. Neyse, şu şekilde bir kirpi miniş, vücudunun nerede olduğu bilinmiyor. Yoksa neden takmayayım? Neyse. <laughs> Sıradaki minişimiz. Arkadaşlar, sıradaki minişimiz şu şekilde bir yanımız miniş. Bunun da vücudu kayıp. Kayıplar listesine eklendi. Sıradaki minişimiz arkadaşlar. Açılım videomu izlediyseniz bu vardı. Tabii ilk açılım videomu değil, ikinci açılım videomu. Evet, bu süslü. Bu şekilde bir köpek miniş. Çok güzel dövmeleri var. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz. Bilmiyorum ne. Nereden bileyim ben bunu? Hiçbir şeye benzemiyor ki. Neyse. Bunun ismini de ne koyduğunu bilmiyorum. Çünkü bu da kardeşimin. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz benim ilk minişim. Bilmiyorum, eskiden minişler toplar halinde satılıyordu. Ben de bunu şoktan aldım. Evet, şok. Şok geçirdim evladım. Neyse, ben bunu babaanne olarak kullanıyorum. Bak bak dediğine bak. Evet arkadaşlar, bu da sahte bir miniş. Çünkü gerçek minişlerin böyle devasa bir deliği yok. Neyse, sıradaki minişimiz. Arkadaşlar, sıradaki minişimizin de kafası kayıp. Vücudu değil, bu sefer kafası kayıp. İnanılmaz bir şey. Neyse, sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki bir baykuş miniş. Ve ben bunu ismini Bilge koydum. Daha ne koyayım yani? Baykuşa denince ilk akla gelen isim Bilge. Neyse, sıradaki minişimiz arkadaşlar. Sıradaki minişimiz bir aslan miniş. Roar seni yiyeceğim.
Bay Kürklü. Sessiz olun biraz. Bak videodayız. Neyse. İşte Bay Kürklü. Bayan dediysem özür dilerim yani. Çünkü çoğu minişim erkek değil kız. Bu yüzden. Neyse sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar sıradaki minişimiz kardeşimin. Şuraya da lastik bağlamış. Neyse. Bu köpeğin ismi Çikolata. Neyse sıradaki minişimize geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki minişimiz vücudu değil de kafası kayıp olan minişimizin annesi. Bakın durun getireyim yine. Şurada. Evet şurada. Evet arkadaşlar yine şu şekilde bir adet maymun minişimiz. Ay. Kamera uçtu. Neyse. Şu şekilde bir maymun miniş. Evet. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar sıradaki minişimiz. Ay. Ne tür bir miniş olduğu belli olmayan bir miniş. Buna benzeyen bir tane daha miniş vardı. Ha, getireyim. Şurada. Evet. Ben bunları hep karı koca yaparım ya. Baksanıza kalıpları ne kadar çok benziyor. Neredeyse aynı kalıpları. Ama şunun saçı farklı. Bir de sırtları biraz daha farklı. Neyse sonraki minişlerimiz çünkü iki tane miniş gösterdim. Neyse sıradaki. Evet arkadaşlar sıradaki minişimiz Yüzgeç adlı bir fok miniş. İlk fok minişim. Neyse sıradaki minişimize geçelim, hayvanımıza diyecektim. Neyse sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar bu yine kardeşimin. Hatta durun Aliye'yi göstereyim. Evet arkadaşlar ben bunları hep ikiz olarak kullanacağım. Çünkü ikisi aynı kalıpta, aynı renkte ve aynı miniş. Sadece kardeşimin kibrik kir Allah'ım bismillah. Neyse. Ezan bittikten sonra videomuza devam ederiz. Durun şu, şu minişi de tanıtayım. Evet arkadaşlar şu kirpikleri olmadığı için kardeşim boyamış. Mecburen böyle olmuş. Bir de şuraya da sıçratmış, bakar mısınız? Neyse sıradaki minişimiz değil. Ezan bittikten sonra gelen minişimiz. Evet arkadaşlar özür dilerim. Ezanın bitmesini bekleyemedim. Kamera kapanıyordu. Neyse arkadaşlar sıradaki minişimiz şu şekilde bir ayı miniş. Buna videolarda hep balçık diye isim koyuyorlar aynı kalıptan bir tane sarı minişe. Evet arkadaşlar onun ismini koyarsam kopya çekmiş olurum diye düşündüm ve bunun ismini Kakao koydum. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar sıradaki minişimiz bir sincap miniş. Bunun da ismini bilmiyorum.
Ama gerçekten güzel ve yine kardeşimin, bu yüzden ismini bilmiyorum. Neyse, sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz şöyle bir kakibara miniş. Kakibarayı biliyorsunuzdur herhalde. Neyse, şöyle bir kakibara miniş. Şöyle döndüreyim. Bunun da ismini yine bilmiyorum çünkü bu da kardeşimin. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz Benekli. İsmi Benekli yani. Neyse, benekli bir minişimiz. Şuradaki beneklerden koydum ismini. Neyse, şu şekilde şöyle döndüreyim, döndür döndür döndür, neyse. Şu şekilde bir miniş. Hatta bunun kardeşi de vardı. Ama vücudunun tamamı değil. Bir parçası eksik. Evet, şu üç parça bu. Birincisi şu. Birincisi şurası, diğeri şurası, diğeri de kafası. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, az önce yine evet arkadaşlar diyecektim ama videoyu başlatmayı unutmuşum. Neyse, evet arkadaşlar, şimdiki de bir panda miniş ama vücudu yine kayıp, yine kayıp. Bu miniş benim ama vücudu kayıp. İsmini ne koyduğumu hatırlamıyorum çünkü bayağı uzun zamandır vücudu kayıp. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz, sanırım ben bunu dövmeci olarak kullanırım çünkü bayağı şey. Neyse, veya ünlü bir sanatçı falan, şarkıcı, hani böyle şöyle hani böyle ay, kötü sanatçılar olur ya, böyle süslü hava atan. Onlardan veya dövmeci diye kullanırım. Baksanıza ceketine. Neyse, sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz şu şekilde tavşan miniş, ismi Havuç. Çok tatlı bir miniş. Sıradaki miniş demeden önce ben bunu erkek miniş olarak kullanıyorum ama bütün arkadaşlarım bunu kız diye biliyor. Baksanıza kirpikleri yok. Bunun neresi kıza benziyor? Neyse, sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz şu şekilde bir köpek miniş. Bunun ismini Efe koydum. Ay durun, kafasını döndürmem lazım. Heh. Şimdi oldu. Şu şekilde bir... Ay düzelttim. Heh. Şu şekilde bir köpek miniş. İsmini Efe koyduğumu zaten söylemiştim. Neyse, sıradaki miniş. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz şu şekilde bir at miniş. Bir tane daha at minişim vardı. Böyle şey değil ama gerçek değil. Yine sahte. O da yeşildi ve erkek, kirpikleri yoktu. Ben onu hep erkek olarak kullanırdım. Kardeşimin bu yine. Bu yüzden ismini bilmiyorum. Ama diğeri de kardeşimin de. Bu yüzden onun da ismini bilmiyorum. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz zaten benim en beğendiğim miniş. Ben buna bulut diyorum ama diğer ismi de gökkuşağı. Bazen bulut, bazen gökkuşağı diyorum.
Eh, tamam oldu. Bazen de gökkuşağı diyorum, bazen bulut diyorum. Gerçekten sahte miniş olduğuna inanamıyorum. Çünkü bayağı L P S'ye benziyor. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz şu şekilde. Ben bunu şeyle değiştirmiştim. Kakaoyla. Kardeşimle aramızda takas yapmıştım. Ben bunun ismini daha koymadım. Çünkü daha yeni takas yaptık. Neyse. Şu şekilde bir tilki miniş. Tilki miniş derken bilmiyorum yani. Tilki mi bilmiyorum. Belki sincap da olabilir. Neyse, sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz şu şekilde. Sanırım bu çekirge. Evet, çekirge miniş. Şu şekilde yeşil ve isminin ne olduğunu bilmiyorum. Yine kardeşimin çünkü dur, vücudu dönmüyor. Heh. Döndürmeyi başardım. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz. Bunu göstermek miydim ya? Habire kardeşim ses ve arkadaşlar ses yaptığı için habire videoyu kapatıp aç, kapatıp aç, kapatıp aç. Habire videomuzu bir şeyler böldüğü için bunu tanıttığımı bilmiyorum. Ama yine de ben bir tanıtayım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bir kuş miniş. Ben buna papağan diyorum ama tüm arkadaşlarım buna flamingo diyor. Allah aşkına bu bir flamingo miniş mi yoksa papağan mı? Aslında ben bunu biliyorum yani. Böyle siyah bir şey ama ismini bilmiyorum yani. O yüzden papağan diyorum. Belki de papağan türüdür diye. Neyse, sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, son sahte minişimiz. Evet arkadaşlar, miniş olmayan minişe benzettiğim şeyleri de göstermek istedim. Bu bir miniş ama sahte. Bunun bende aynısı var ama kardeşim kaybetti. Oynuyor, oynuyor, oynuyor. Çünkü bunları ikiz yapmayı bayağı seviyor. Neyse. Bunun ismi sanırım Çilek. Evet, benimkinin ismi Çilek ve kardeşiminkinin ismi de Çilek. Neyse, sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, bu bir miniş değil ama minişe gerçekten çok benziyor. Hele ki şöyle bir tane miniş var. Yani bayağı çok benziyor. Şöyle bir köpek miniş ama bu kardeşimin. Evet, maviş diyor buna. Neyse, sıradaki minişimiz. Daha doğrusu miniş değil. Sıradaki oyuncağımız, çünkü bundan iki tane var. Evet arkadaşlar, bu ise şekilde bir kurt oyuncak. Rainbow Corns'tan çıktı bu. Neden bilmiyorum ama minişlere bayağı çok benziyor. Hele ki gözleri baksanıza. Neyse, sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradakiler gerçek miniş. Şu şekilde göstereyim hatta. Benim üç tane kırk minişim var ama bir tanesinin kafasını bulamadığım için iki tanesi getirdim. Evet arkadaşlar, ben buna limonata diyordum ve gerçekten çok seviyordum.
Yani son kırılan minişimiz şu şekilde çıkarmaya başardım ama boynu o kadar kısa değil, kısaydı ki olmuyor. Sıradaki kırık minişimiz. Evet arkadaşlar, bütün kırık minişlerimi kardeşim kırdı. Zaten hepsi de özel seriydi. Bakar mısınız? Özel seri. İyi. Neyse arkadaşlar, şu şekilde bir kaplan miniş. Kaplan değil de ben buna kedi diyorum. Yani vücudu kaplana bayağı benziyor. Neyse, sıradaki vücutlu minişimiz. Evet arkadaşlar, bu bir L P S miniş mi emin değilim. Çünkü arkasında L P S yazısı yok ama bayağı benziyor L P S'ye. Bu zamanla L P S diyorum. Gerçekten yapısı falan bayağı benziyor. Bunun ismi Ahmet, zaten biliyorsunuzdur. Videomu izlediyseniz. Sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz şu şekilde bir hamster mı fare mi bilmiyorum ama ben bunu hamster diyorum. Bir adet hamster minişimiz. Evet arkadaşlar, bunun ismi Fındık. Fındık, fındık, fındık. Çünkü rengi bayağı benziyor. Neyse, sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz Duman. Evet, Duman doğru. Ay, Duman biliyorsunuzdur zaten. Bunun açılım videosunu izlediyseniz açıklamaya da koydum bunun ismini zaten. Çünkü bayağı saçmaydı ismi. Neyse. Duman biliyorsunuz L P S zaten. Ve işte ona benzeyen maskot minişim Pudra. Evet arkadaşlar, ya ben Duman'ı Pudra'nın çocuğu ya da kardeşi yapıyorum. Çoğunluğuyla kardeşi zaten. Neyse, sıradaki minişimiz. Bu arada bunu gerçekten çok sevdiğim için maskot yaptım. Çünkü kulaklarını çok seviyorum. Hele ki Paşa'ya çok benziyor ama en çok Paşa'ya benzeyen minişimiz bu. Çünkü Paşa'nın da hafiften çizgileri var. Gözleri turuncu ve kahverengi arası. Ve o da kulakları eğili, yani eğri. Yani Scottish Fold kedi türü. Bu yüzden en çok Paşa'ya benzeyen minişim bu ile bu. Tabi birincisi bu. Neyse, sıradaki minişimiz. Evet arkadaşlar, sıradaki minişimiz bayağı oynak. Bakar mısınız? Şöyle videoda çok dönüyor. Zaten bunu açılım videosunda da söylemiştim. Ben bunu baş ismini değiştirdim. Barış dedim. Çünkü açıklamasına da yazdım. Çünkü ismi bayağı saçmaydı. İtalyanca Alfonso koymuştum. Neyse, sıradaki minişimiz ve son iki miniş. Evet arkadaşlar, sadece benim bir tane bebek minişim var. O da sonrakinde. Zaten açılım videosunda görmüşsünüzdür. Bunu Pudra'nın yanında gönderdiler.
Limonu. Gerçekten çok güzel. Çok seviyorum ben limonu. Evet arkadaşlar, sıradaki ve son minişimiz. Evet arkadaşlar, bu benim ilk ve tek minişim. İsmi Simli zaten, açılım videosundan kalma. Bakar mısınız simlerine, çok tatlı. Tek bebek minişim tırnağım kadar. Amcam bana dedi ki ben bunu çekirdek diye yerim. Gerçekten biraz saçma ama çok tatlı. Evet arkadaşlar, tüm minişlerimi tanıttım ve sıra dedenin açıklamasına geldi. Evladım hazırladım, hazırladım dede. Dur, kamera fokuslamıyorsun. Dede dur. Heh, tamam. Oldu değil mi? Oldu dede, oldu. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, videomuzu arkadaşlar. Evet evlatlarım. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.